Değerlendirecek. Ee, daha sonrası siz değerli basın mensubu arkadaşlarımızın sorularını alacağız. Buyurun hocam.
Yes coach.
Yeah, it was a really difficult week
Açıkçası bizim için çok zor bir hafta oldu. Çok zor bir haftayı geride bıraktık.
with um, too much emotions about what happened with the Kitman's son
Çok duy çok duygu yüklü bir haftaydı çünkü kulübümüzün emektarlarından Orhan abinin oğlunu kaybetmesi sebebiyle.
and with uh, um, a lot of questions about the players who came back from injuries.
Tabii ki de netlik performansları açısından çok net bir durumda olmayan sakatlıktan gelen oyuncularımız vardı.
To manage it, to manage it uh, at its best for today and for the next week, we have always to think uh, how is the best, how to handle it best.
Gerek bu maç olsun gerek önümüzdeki maçlarda her maç için en iyi ilk 11 neyse onu oluşturmaya çalışıyoruz ve bu hafta da aynısını yaptık.
Uh, with all these things together, uh, I would say we are really, really happy about this win.
Bunların totalinde kesinlikle bu galibiyetten ötürü çok mutlu olduğumuzu belirtmek istiyorum.
No questions.
Evet, soruları alabiliriz arkadaşlar.
Tebrikler. Ee, tebrikler.
Congratulations.
Genç Mustafa için performansınızı de, değerlendirebilir misiniz?
Uh, what can you say about the performance of young right back Mustafa?
I can say if you have a young guy and he's working like like Mustafa did in the last weeks,
Mustafa gibi genç bir oyuncunuz varsa ve geçen haftalarda gösterdiği performansı gösteriyorsa
and uh, what he did today, it can say congratulations to this young guy.
ve bugün de yaptıkları ötürü kesinlikle kendisini tebrik etmem gerekiyor.
No? Therefore, we have the under 19, our academy, and uh, always we, we, we need and we should bring the players from the academy to play if they are ready. And Mustafa is one of the good guys from the academy.
Akademimizden sadece Mustafa değil, gerek Mustafa ve gerek diğer genç oyuncularımız olsun olabildiğince akademiden oyuncuları A takıma taşımamız gerekiyor ve Mustafa da bugün çok iyi bir performans gösterdi.
Hocam tebrik ederiz.
Congratulations coach.
Hocam diğer maçlara oranla bugünkü maçta çok pas hatası yaptı. Bunu nasıl açıklarsın?
Comparing to previous games, today we made so many mistakes in passing the ball in passes. What can you say about this? Today we made more mistakes than the previous games.
After a break, sometimes this happen.
Aralardan sonra genelde işte ilk yarının bitmesi sonucunda Aralardan sonra tabii bu tür şeyler olabiliyor.
And, and every player knows that it was a really important game today.
Bugün her bir oyuncu bu maçın çok çok önemli olduğunu biliyordu.
And then sometimes, uh, or I can say they try the best uh, to bring the best, but sometimes they, they push over.
Tabii ki de bazen e, ellerinden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorlar ve belki de bu onları biraz acele etmeye itebiliyor.
Yeah. Yeah. We know, especially in the in the last third, yeah, we can do it better. Uh, one pass more, easy doing. Uh, look, where is the free man? But it, it was not that they don't want; <laughs> they want too much today.
Açıkçası 3. bölgede biraz daha başarılı işler yapabilirdik. Biraz daha sakin kalıp pas yapabilirdik, pozisyonlara girebilirdik. Bu da bugün olan hataların belki top kayıplarının sebebi kesinlikle bu maçı çok çok istemiş olmalarından.
Hocam tebrikler.
Congratulations coach.
Ee, taraftar bugün tesislerden beri takip edip sizi tesislerden alıp stada kadar götürüp bugün de mükemmel bir e, destek verdiler.
Today the fans came to the club to send you up to the stadium and they supported you.
Onlarla ilgili ne söylersiniz?
What can you say about the support of our fans?
Unbelievable, amazing. Yeah, this is this is what what a club makes, uh, what a culture from a club is. What everybody told me before I arrived, uh, that the supporters are here like this, and uh, I love this. I love that.
İnanılmaz bir duygu açıkçası çünkü futbol kültürü olan bir kulüpte açıkçası olması gereken şeyler ve ben gelmeden önce bunlar bana sıklıkla söylenmişti. Bugün kendi gözlerimle görünce de çok çok mutlu oldum.
Mikrofon bende ama ben sorayım öyle gitsin.
Ha, Öyle mi? Buyurun.
Ee, iyi akşamlar Selçuk Kaya.
Good evening.
Tebrik ediyorum.
Congratulations for the victory.
Ee, bugün aynı özellikteki iki orta sahayla başladı e, Sayın Gisdol.
Today you started with two defensive midfielder more or less with the same style.
Rakibe karşı alınmış bir önlem miydi? İlerleyen haftalarda da bunu görecek miyiz?
And do you believe it was a precaution? It was for this game, or do you think that, uh, or should we think that we will also see this in following weeks?
Mm, You are not right. We did it always.
Bunu açıkçası her zaman böyle yaptık.
No, we play always with two players who were starting from the six, but one is sometimes more offensive.
Ee, her zaman 2-6 numarayla oynadık ama onlardan bir tanesi her zaman e, biraz daha ofansif 8 numara gibi oynadı.
Mm. And I can say for these players in the center, it was it was really difficult today because many balls are like uh, fight balls, and, and they have to protect the balls. It was really difficult, and therefore uh, Taylan come come uh, back from from injury, and uh, Bennacer also. So I'm happy that they can do this, can play this level.
Açıkçası e, bu oyuncular orta sahada e, oynayan oyuncular için çok zor bir maçtı. Çünkü çok savaşmaları gerekiyordu. Tayland'da, Bennacer'de sakatlıklardan döndüler tabii ki. Ama ikisi de e, çok iyi bir iş çıkarttılar ve ellerinden gelenin en iyisini yapmaya çalıştılar. Ve bunu da başardıklarını düşünüyorum.
Gisdol'un Trabzon'a bir sürprizi var mı? Denge Gazetesi'nden Erdal Cansu.
Does Gisdol...
I wait for this question.
Bu soruyu bekliyordum. Uh, Does Gisdol have a surprise for Trabzonspor?
I, I have a surprise that we win today.
Yani e, sürpriz olarak açıkçası ben e, olacaktır ama e, bugünün galibiyeti çok çok önemli. Onu belirtmek istiyorum.
And from tomorrow on, yeah, total focus on Trabzon. But today we are happy that we win.
E, bugün almış olduğumuz galibiyeti öncelikle kutlamamız gerekiyor. Yarından itibaren kesinlikle Trabzonspor maçına odaklanmak için çalışmalara başlayacağız.
Resul Bey buyurun.
E, hocama şu soruyu sormak istedim. Kazanılan maçlarda çok net pozisyonlar üretiliyordu. Atılan gollerden de daha kat kat fazla net gol pozisyonları vardı.
In the games that we won, we created so so many chances.
Bugün de kazanıldı ama az pozisyon üretildi.
Today, for the first time, we won, but we didn't have so many goal opportunities comparing to previous games.
Kaleye çektiğimiz şut sayısı neredeyse çok değil. Bunu kadro eksikliğine mi bağlayabilir?
That happened. The reason why we couldn't create so many goal chances, it was because we didn't have enough large squad or was what was the reason?
This is every character from every game is different.
Her oyun birbirinden çok çok farklıdır.
Today it was for both teams it was difficult to, re- to create chances for both teams.
Sadece Samsunspor için değil, rakip için de bugün gol şansı yakalamak çok zordu. Rakip için de bu zordu.
And I said and I spoke to the team in the halftime, don't lose your head today. Eh? Don't lose your head. Wait for the chance. The chance will come.
İlk yarı bittikten sonra soyunma odasında takım takımdaki arkadaşlara şunu söyledim. Kesinlikle başınızı eğmeyin. İkinci yarıda doğru anda pozisyon gelecek ve o zaman o şansı yakaladığımızda da değerlendireceğiz demiştim.
Because sometimes in a game like this, yeah, it's so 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 clear. So so everybody is tight. Everything is tight, and you risk too much, and then you lose. Uh, so you have always to be clear with your head. And, and the, this, this is the the best uh, congratulation to the team that they did it. Yeah, with always with the head.
Tabii bu tür maçlarda oyun çok sıkışabiliyor. Oyunun sıkıştığı alanlarda da çok fazla top kayıpları olabiliyor. Ee, takımın da buna reaksiyon vermesi çok çok önemliydi ve bugün de bunu başarabildikleri için kendilerini tebrik ediyorum.
Başka soru var mıydı? Tamam. Teşekkür ederim.
İyi akşamlar.